Herkese merhaba arkadaşlar. Ağustos ayında okuduğum kitapları sayıyordum. Kanalıma hoş geldiniz. Cümle yine saçma sapan oldu. Bir dakika. Tamam. Ağustos ayında toplamda tamamen bitirdiğim 6 kitap, 2 de yarıda bıraktığım kitap var. Bu gerçekten çok kötü ve çok az kitap okumuşum. Çok üzülüyorum. Genelde 10, 15, 17 hep böyle kitaplar söylerdim ama birazdan çekeceğim video bitecek. Bu video kısa olabilir arkadaşlar. Başlayalım. Önce yarım bıraktığım kitapları göstereyim size. Çok bir şey bahsedemeyeceğim çünkü yarıda bıraktım ve bayağı başta bıraktım yani. İkinci ilk izlenimler ve Kaldırın Umudu hiç beklediğim gibi bir kitap değildi. Sevecek kişiler elbette olacaktır. Çünkü Mia'nın dili akıyor, akıcı, yetişkin içerikli. Hani romantik yetişkin içerikli ama konu beni çok sarmadı. Size biraz konusundan bahsedeyim başını okuduğum için. Bir tane karakter var, Hector diye. Kendini böyle tanrılardan peygamber gibi düşünüyor diyeyim size. Hani böyle tanrılar ona fısıldıyor gibi düşünüyor. Böyle gizli bir tarikat gibi bir şey oluşturmuş. Gizli bir şeyin içinde. Onun başında adını da Arcadia koymuş. Bir sürü böyle topluluktan insanı var. Herkes ona babamız diyor. Hector bir gün işte o topluluğa bir kız getiriyor 10 yaşında. İşte Nuh'un gemisine bineceğiz. Cennet bahçelerine gideceğiz. 18 işte dünya sona erdikten sonra o benim karım olacak. Tanrılar buna fısıldadı diyor 10 yaşında bir kız çocuğu. Orada da bir de aynı kızın yaşlarında Calder diye bir erkek karakter var. Kızı gördüğü gibi etkileniyor değil de ne kadar güzel olduğunu düşünüyor falan ama Hector hep babamız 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 diyor. Büyüdükçe yavaş yavaş işte 14, 16 ikisinin gözünden birbirlerine olan aşkları, sonra da bir şeylerini okuyoruz. Hani ben bir yerden sonra bıraktığım için tam olarak kitapta neler oluyor ne ediyor bilmiyorum ama ben böyle erkek karakterin zengin olması, CEO olması falan ben seviyorum böyle şeyleri romantik kitaplarda ama hani böyle saçma sapan bir adama ne bileyim babamız demesi ya da Coca-Cola içtiği için günah mı işledim falan demesi ben çok gelemiyorum. Artık yani benimle alakalı bir şey belki de. Çok benim tarzım olmuyor bu kitaplar. Romantizmi de çok seçer oldum gerçekten. Biraz bu konuda sıkıntılarım olduğunu kabul ediyorum. İkinci ilk izlenimlerde çok başında bıraktım. Yani kitabı size anlatacak kadar bile hiçbir şey yok kitap. Yani kadın karakterimiz var. Sadece kıyafetinden ötürü yargılanıyor. Çok genç ve bir tık yaşlı kıyafetleri giymeyi seviyor. Ve çalıştığı iş yerine patronun oğlu geliyor. Onunla olan bir yakınlaşmaları olacak. Kitabı o kadar başında bıraktım ki öyle bir yakınlaşma falan hiçbir şey okumadım şeyde. Ben bir tık daha farklı bir kitap istiyordum. Okumak istediğim tür o değil diye bıraktım. Bu ikisi yarım bıraktığım kitaplar. Çok yorum yapmak istemiyorum. Çünkü okumadım ve sizi yönlendirmek istemem. Siz Tamamen kendinize göre karar verirsiniz. Bizimle başladı, bizimle bitti. Trilyon ve zibilyon kez herkese övüyorum. Çok sevdim. Okumaktan çok keyif aldım. Benim için ciddi böyle etkileyici, beni böyle bayağı derinden etkileyen kitaplardan biriydi. Belki de ben de geçmişimde bunun gibi olmasa da bu tarz bir şeyler yaşadığım içindir. Bu tarz insanları daha çok etkiliyor bence bu kitap. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Konusundan aslında konusundan ne söylersem söyleyeyim spoiler. Çünkü sizin bu kitapta olan şeyleri kendiniz okuyup görmeniz gerekiyor. Aslında yani bu videoyu daha sonra yükleyeceğim için en sevdiğim 9 kitap videosunda bu kitaptan biraz bahsettim. O videoyu izlediyseniz ya da izlemediyseniz biraz konusuna bakmak için oraya da gidebilirsiniz. Çünkü çok sevdiğimi söylediğim için ufak tefek konularından bahsetmiştim. Bilmiyorum. 5-5, 10-10 verdim ve çok güzel. Yetişkin içerik artı 18 sahne yok ama bayağı dram, romantik, romantizm yanı %5 falan. Hani aslında bir kadın karakterin kendini bulma süreci, başına gelenler, başından geçenler ve onlara verdiği tepkiler ve olgunlaşması gibi diyeyim size. Lili'yi çok sevdim yani. O yüzden tam puan aldı benden. Dürüst olmam gerekirse o da benden tam puan aldı. Cıvıl cıvıl bir gençlik romanıydı bence. Bunu beğenmeyen bordo berelidir. Bu nedir yani? Bu yazarın Daima ve Asla Senin kitabını okuyup çok sevmiyorlar. Yazarların daha doğrusu iki tane yazar var. Onu hadi sevmemelerini bir tık anlarım. Çünkü ben de 4 puan vermiştim ona. Ben çok sevmiştim yine de. Yine kırılacak puanları vardı, kızılacak yerleri vardı. Ama bu kitap bence tam bir gençlik romanı. Hani okuyup güzel zaman geçirmelik. Kadın karakterimiz var. Kadın karakterimiz lisenin son yılında yanlış hatırlamıyorsam ve okulun böyle en popüler kızlarından biri. Herkes de ondan nefret ediyor. Kızın da böyle ailevi problemleri var falan diyeyim size. Bir tane kafasına bir erkek karakteri kestiriyor. Çok uzun zamandır işte arkadaşı ama çocuk hayatını yoluna koyduğu için bir anda kız için olur bir hale geliyor. Kızın annesi ve babası o kadar kötü ki kızın böyle düşünmesi çok normal. Okuyunca anlıyorsunuz. Ve tam o çocukla bir şeyler yaşayacakken bir tane kız bunların potansiyel işte öpüşme seanslarını bozuyor ve bu kızı bayağı rencide ediyor. Rencide edince de o çocuk diyor ki yani iyisin, hoşsun, güzelsin ama hani sürtüksün diyor. Ve kız da bunu düzeltmeliyim, o beni sevmeli diyerek yaptığı hataları düzeltmeye başlıyor. O üzerine düşen kızın kardeşine bu zamanda kusmuk torbası demiş, erkek kardeşine. Ve herkes çocuğu kusmuk torbası olarak tanıyıp kimse suratına bakmıyor pek. Bu da o çocukla arasını düzeltmeye çalışırken Aşkım benim. Onunla çocuğun adı da Brandon bu arada. O çocukla bir şeyler yaşamaya başlıyor. Yani hissetmeye. Ve aralarındaki iletişim ve kızın hisleri, kızın hislerinin değişmesi çok güzeldi. Ben çok severek okudum ikisinin ilişkisini. 5-5 verdim. Gençlik kitabı, artı 18 sahne yok. Gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz bence. Devam edelim. Şimdi 4 puan verdiğim ve tamamen full of full bir yetişkin. Yani tamamen artı 18. Kitabın %75'i artı 18. Bunu bilelim, buna göre alalım. Aslında ben Whitney G'yi severim ama bu kitabını da sevdim. Kesinlikle sevdim. Arkadaşlıktan aşka olan bir şey var. Çocukluktan beri birbirinin en yakın arkadaşı iki tane karakter. Kızın adı Arizona, erkeğin adı da Colton mu? Carter. Erkeğin adı da Carter. Birbirlerini bir gün böyle Carter'ın arkadaşları parti vermek istiyor Carter'ın evinde. Ve kız da Arizona'da işte sürücü mü olacak onlar için, yardım edecek ona. O gün öyle çok anlamsız, hep böyle birbirlerine arkadaş olur olarak görürken bir anda o gün etkilenmeye başlıyor ikisi de birbirinden. Bakıyor ve çok seksi buluyorlar birbirlerini. Ve sonra bir dizi olaylarla bunların aralarında bir şeyler başlıyor. Ama arkadaş oldukları için bir sınır da geçilmiş gibi sürekli böyle onu okuyoruz. Hep bir cinsel, hep böyle bir gerilim, hep böyle bir şey var. Son kısmını çok batırmış. Son kısmında hiç sevmediğim çok olay oldu. O yüzden 5 puan vermedim, 4 verdim. Hani böyle Pompon Kız gibi %100 harika diyemem ama kötü de değil kesinlikle. Okunabilir, çıtır çerez, eğlenceli, yetişkin olarak diyelim bunu. Hemen devam ediyorum. En büyük hayal kırıklığım hayal et beni. En <laughs> büyük hayal kırıklığım hayal et beni. Evet, hayal et ki o kadar hayal kırıklığımsın yani. Bana Dokunma serisinin final kitabı ve erkek karakteri povu yok. Yani povundan kastım erkek karakterin hiçbir şey yok. Tam onu okumamız gereken yerler ve biz yan karakterin gözünden tüm kitabı okuyoruz. Kitabın yüzde abartısız 70'i kitabın yan karakterinin gözünden. Ne esas kadın karakter ne esas erkek karakteri okuyoruz. Onun gözünden onların neler hissettiğini okuyoruz ve iğrenç yani. Kitabın kendisi de iğrenç zaten. Olan hiçbir şey yok. Tahereh, nasıl bu kadar batırabilirsin? Yani ne içtin? Ne yapıyorsun ya? Nasıl böyle kötü bir kitap yazıp sen kitap anlatamıyorum da. Yani Aaron Warner gibi bir erkek karakter var seriyi okuyanlar için. Ya sen bu final kitabını o çocuğa nasıl yakıştırabiliyorsun? Utanmadın mı bu kadar harika bir erkek karakteri böyle bir final yazmaya? Çok kötüydü. Herhalde hayranlar da çok fazla tepki vermiş olacak ki 6.1 mi ne diye bir ara novel yazmış sadece Warner'ın gözünden. Sağ ol, seriyi bitirdin. Ara novel de çok da umurumda değil. Açıp da hayatta da okumam zaten şu saatten sonra. Final kitabı ne kadar önemli olduğunu sana ben söylemeyeceğim. Sen kendin bileceksin yani. 10 üzerinden 5, 2, 5 üzerinden 2 falan verdim.
Tavsiye etmiyorum kesinlikle. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ve son olarak iki tane kaldı. İngilizce okudum o kitapları. Önce en son olarak okuduğum Neighbor Dearest. Bakayım o da kalıyor mu? Olacak mı? Heh, bu. Neighbor Dearest. Yabancı yayınlarından çıkan Sen Bana Yasak kitabını biliyorsunuzdur. Belki ben o kitabı hiç sevmiyorum. Çünkü o kitapta kız arkadaşını aldatma var. O kitabı şöyle söyleyeyim size. Elek ve Greta diye iki tane karakter var. Üvey kardeşler. Birbirleriyle kan bağları yok. Annesiyle babası evlenmiş gibi düşünün. Bir dönem işte lise yaşlarında bir dönem aynı evde kalıyorlar ve beraber oluyorlar sadece bir kez. Hiçbir şey, duyguya dair hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Seneler sonra çocuğun babası ölünce cenazede bunlar karşılaşıyorlar. İşte Elek'le Greta. İşte Greta Elek'ten sonra hiç hayatının aşkını bulamamış. Ne yaşadınız ki bulamadın zaten de. Ne yaşadın yani? Sinirlenmeyeceğim. Elek bir geliyor. Chelsea diye bir kız arkadaşı var. Senelerdir beraber. Aynı evin içindeler. Aynı evin içinde yaşıyorlar ve kıza evlenme teklif edecek. Bakın aşkı anlatabiliyor muyum size? Ve Elek kızı gördüğü andan itibaren böyle kızı ilk görüyor, böyle boğazlamak istiyor falan. Hep ilişkileri bir garipti zaten. Sonra bu Elek bildiğin ay ben bu arada spoiler veriyorum. <laughs> Sen Bana Yasağı dinlemek istemeyenler salsın buraları 2-3 saniye. <laughs> Spoiler, şu zamana kadar verdiğim spoilerler için de gerçekten çok özür dilerim. Neyse ben yazarım oralara olacak diye, siz atarsınız ileri. Merak edenler, devam edenler hala dinleyebilir. Sonra bayağı bildiğiniz kız aldatıyor. Greta'yı öpüyor. Sonra işte banyoda Greta'yı düşünüp bir şeyler yapıyor kendine ve sonra kendi sevgilisi olan Chelsea'ye onu sevdiğine dair mesajlar falan atıyor. Böyle bir erkek karakteri okumak benim için çok iğrenç bir deneyimdi. Çok midem bulandı. Allah kimseye böyle erkek arkadaş vermesin, cidden çok kötüydü yani. Ben oradaki Chelsea karakterini, yani çocuğun aldattığı kız arkadaşını çok merak etmiştim. Çünkü çok tatlı bir kızdı. Neighbor Dearest da Sen Bana Yasak'ın ikinci kitabı ve Chelsea'yi anlatıyor. Chelsea aynı düşündüğüm gibi çok kötü durumda Alec onu terk ettikten sonra. Bir sene boyunca terapi görmüş çünkü Alec gerçekten Chelsea'yi seviyordu. Ve kızı bildiğim böyle dazlak gibi bırakmış ortada. Kız sürekli bununla alakalı terapi seansları falan görürken taşındığı evdeki ev sahibiyle böyle işte adamın iş alanı o evin yani duvarlar ince olduğu için birbirlerini duyabiliyorlar diyeyim size. Oradan konuşmaya başlıyorlar terapi seansını dinlerken. Arkadaş oluyorlar falan. Onların yaşadığı aşkı konu alıyor ve ben bayıldım. Damian'a bayıldım. Chelsea'ye bayıldım. Mükemmeldi. Kadın tabii ki yarıdan sonra tekrar bozdu.
Bu kitabı da. Ben 10 üzerinden 8, 5 üzerinden 4 veriyorum bu kitaba. Bozmasının sebebi de şu. Yani yarıdan sonra her şey bir anda şak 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 oldu ya bittiye getirildi. Büyük ihtimalle yabancı çevirmeyecek ama ben öyle hani ilk yarısını bu kadar severek okurken ikinci yarısında her şey çok hızlı. Penelope Ward'ı sevemiyorum. V. Keeland'i biliyorsunuzdur. V. Keeland'in Penelope Ward'la yazdığı kitapları da sevemiyorum. O kadında bir şey var. Kimyamız uymuyor. Ama burada Damien karakteri cidden çok güzeldi. Onun elinden çıkmayacak kadar güzeldi. Ve bir sonraki okuduğum kitap My Best Friend's Ex. Zaten kitabın adından kötü olacağı belliymiş ama ben Goodreads puanı güzel diye o 8000 ratingle 4.20 falandı. Dedim ki kesin güzeldir bu. Bir de Second Chance hikayesi gibi. Bu zaten bir serinin ikinci kitabıymış. Erkek karakterimiz buradaki ilk kitabın esas erkek karakteri değilmiş. Serinin ilk kitabında bir kadın karakterimiz var. Onun sevgilisi. Ve o kız başka biriyle aşkı buluyor. Bu çocuk dazlak kalıyor. İlk kitaptaki kadın karakterimizin en yakın arkadaşı da bir olaylardan ötürü bu çocukla da arkadaş zaten. Hepsi lise arkadaşları. Çocukla aynı eve taşınıyor ve bir şeyler yaşamaya başlıyorlar. Yani açıkçası yani hoşuma giden bayağı bazı sahneler oldu. Çoğu sahnesi hoşuma gitmedi ama. Bir yerden sonra, özellikle yarıdan sonra çok sıkıldım. Erkek karakter Tucker'ı hiç sevmedim yarıdan sonra. Kitabın sonuna kadar o ilk kitaptaki dediğimiz kızı, sevgilisi olan kızı unutamadı ve bizim esas karakter kızın en yakın arkadaşı. Ve bu bizim kız için rahatsız edici, biz okurken rahatsız edici. Her açıdan çok rahatsız ediciydi. Ona da 3 puan verdim. 10 üzerinden de 6 puan veriyorum. Kaç tane kitap okumuş oldum? Böylece bu ay sadece 8 kitapla bitirmiş oldum. Benim için de çok üzücü oldu. 15 kitap okuduğum dönemler nerede? Geçen ay yani, çok da uzak bir dönem değil ama Eylül ayında daha fazla kitap okumak istiyorum. Eylül ayını Harry Potter maratonuyla 7 kitapla zaten bir anda kapatacağım. İlk haftada bitirir miyim bilmiyorum ama ikinci haftaya kesin bitiririm. 15'e doğru gidecek miyiz bakalım, göreceğiz. Bu okuduklarım da bu kadar da çok uzun değildi. Umarım yardımcı olabilmişimdir size. Sizi seviyorum. İyi ki hayatımdasınız. Artık gideyim ben. Uzatmayayım lafı yani daha fazla. Sorularınız, her şey, bir şeyleriniz, her şeyleriniz için yorumlara bekliyorum. Görüşürüz.